Merhaba, BabyNEO Bambu yıkanabilir bebek bezinin kullanımını anlatacağım. Bezimizin iç yüzeyi bambudur. Yanındaki pedin bir yüzeyi bambu, diğer yüzeyi bambu pamuktur. Önce bezimizin bedenini çıt çıtlarla bebeğimize göre ayarlıyoruz. Daha sonra pedimizin istediğimiz yüzeyini bambu veya bambu pamuk yüzeyini ister cebe yerleştirerek kullanabiliriz, istersek üzerine koyarak kullanabiliriz. İsteğe bağlı olarak bambu liner kullanabiliriz. En büyük kolaylığı bebeğin kakası olduğunda alıp direkt tuvalete atabiliyoruz. Bezi bebeğin altına yerleştiriyoruz. Önce pedi kapatıyoruz. Daha sonra bezi hafif gerdirerek yerleştiriyoruz ve yine çıt çıtlarla bedenine göre kapatıyoruz. Çıt çıtların tamamını kapatalım. Son olarak kumaş içe veya dışa dönmüş olabilir diye elimizle belinden ve bacaklarından kontrol ediyoruz. Bu şekilde bebeğimizi bezledik. Yıkamak için yine çıt çıtlardan açıyoruz. Kakası varsa liner'ı tuvalete atıp gönderebiliriz. Pedimizi ve bezimizi çıt çıtlarını yine açarak yıkayıp tekrar kullanabiliriz.